M A K Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Kulat telefon attığımızda. Hoş geldiniz Mehmet Ali Kulat.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ee, size sormak istediğim, Ahmet Takan sanıyorum bugün köşesinde yazmış, A K P M H P elli artı bir olmuyor diye.
Evet.
Böyle bir sonuca mı e, ulaştınız bir araştırma sonrasında?
Öncelikle şöyle, e, biz tabii M A K Danışmanlık olarak her ay rutin trend oluşturma amaçlı olarak araştırma yapan bir firmayız.
Evet.
Dolayısıyla gelişmeleri, e, siyasi partilerin oy baremlerini düzenli bir şekilde takip eden e, bir firmayız. Şu anda elimizdeki veriler, e, AK Parti'ye net oy vereceğini söyleyen seçmen sayısının e, bir Haziran, e, yedi Haziran düzeyinde olduğunu gösteriyor. Yani AK Parti'ye oy vereceğini söyleyen seçmen yaklaşık olarak yüzde kırk kırk bir bantında görünüyor. E, şu anda da ben sahadayım, Diyarbakır'dayım.
Hı hı.
Güneydoğu'da özellikle biraz daha yoğun çalıştık, e, araştırmamızı yaparken.
Orada nasıl sonuçlar? Çünkü orası da çok merak ediliyor. A- bir artış söz konusu mu bir Kasım'a göre?
Evet, şöyle, e, tabii bir Kasım'dan biraz daha farklı bir durum söz konusu. Ama bu bölgedeki en mühim mesele şu, şu anda bölgede e, kamuoyu araştırmacılarına, yani anketlere vatandaş çok cevap vermek istemiyor. Bunun muhtelif sebepleri olduğunu düşünüyoruz.
Hı.
Tabii e, cevap verenler de resmi bir dil kullanıyorlar. Anketörün yanında farklı bir dil kullanıyorlar. Biraz sonra bir çay ocağında oturduğunuzda insanlar yanınıza geliyorlar. Özellikle bizi medyadan tanıdıkları için yanımıza geldiklerinde e, söyledikleri ifadelerle anketöre söyledikleri ifadeler birbirinden farklı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda bir e, bölgeyle ilgili e, en, yani bizim mesleğimiz açısından endişeli bir durum söz konusu. Öyle zannediyorum ki kamuoyu araştırmaları eğer yarın seçim olsa bölgenin nabzını çok iyi tutamayabilir.
Anladım. Yani bir, bunun farklı nedenleri olabilir diyorsunuz. Olağanüstü hal olabilir, güvenlik olabilir, son dönemde yaşanan gerginlik olabilir, şu bu falan ama e, sağlıklı sonuca ulaşamıyoruz.
Tabii onlar, onlar ay,
Şimdi tabii diğer meseleye dönmemiz lazım. Orası önemli. bir Haziran, pardon yedi Haziran sürecindeki oy oranını görüyoruz diyorsunuz. Burada hep bir karar AK Parti açısından.
yalnız AK Parti, AK Parti, AK Parti için görüyorum.
An
Şöyle, şimdi AK Parti'nin e, biliyorsunuz yedi Haziran'la bir Kasım arasındaki oy artışı yaklaşık olarak yüzde on sekizlik bir oy artışıdır. Yani yüzde kırk birden yüzde kırk dokuz buçuğa çıkmıştır.
elli dokuz. Hı hı.
kırk dokuz buçuğa çıkmıştır.
Evet, pardon kırk dokuz buçuk.
Dolayısıyla, dolayısıyla bu yaklaşık olarak yüzde olarak baktığınızda yaklaşık yüzde on sekizlik bir oy artışı ya da on yedi buçukluk bir oy artışına tekabül ediyor.
Evet. Evet.
Şu anda da o düzeyde bir seçmen, AK Parti seçmeni açısından söylüyorum, bir başka partiye şu anda çok geçmiş görünmüyor. Yani kararsıza kaymış durumda. AK Partili seçmen bir Kasım seçimi için söylüyorum bunu. Ee, yani şu anda şu partiye vereceğim, dün AK Parti'ye veriyordum ama bu seçimde bu partiye vereceğim şeklinde çok görüş belirtmiyor. Şu anda Türkiye genelinde totalde yüzde on altı on yedi bantında bir kararsız seçmeni var aşağı yukarı. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'ni çok stabil görüyoruz. Yani hem yedi Haziran seçimlerinde hem bir Kasım seçimlerinde zaten yüzde yirmi beş almıştı biliyorsunuz.
Evet.
AK Parti dip yaparken de tavan yaparken de yüzde yirmi beş alan bir partiydi.
Burada
Şu anda Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok küçük, yani belki bir yarım puanlık bir artış gözlemleniyor.
şimdi de mi aynı?
Ama bunun üstünde bir şey değil. Yani çok büyük kayda değer Türkiye'nin yapısında, siyasi, siyasal yapısında, tercih yapısında değişim yapacak bir oran görmüyoruz.
Burada en önemli değişiklik herhalde M H P'de.
Ancak asıl hem M H P'de, öncelikle onu söyleyelim. M H P şu anda barajın altı görünüyor. Ben böyle söylediğim, tabii yani ben böyle söylediğimde başta Sayın Devlet Bahçeli olmak üzere M H P'li tanıdığım insanlar bize kızıyorlar ama yani ben, ben bu sonuçları çıkarmıyorum.
Barajın altında. Evet, kızacaklar size.
Vatandaş böyle söylüyor. Bizi yanlış anlamasınlar. Ee, şu anda böyle bir böyle yedi buçuk sekiz bantında.
Barajın ne kadar altında görünüyor Mehmet Ali Bey? yedi buçuk sekiz. Hı hı.
Evet. H D P'de biraz önce söyledim. Yani bölgenin çok iyi nabzı tutulamamakla birlikte H D P'de şu an için barajın altı görünüyor ama geçmiş seçimlerden tecrübemiz var. Özellikle son üç seçimdeki tecrübemizden hareketle söylüyorum. Şu anda H D P barajın altında görünüyor ama bu sürecin iktidar partisi tarafından yönetilmesine bağlı bir durum söz konusu. Neden diyeceksiniz? Çünkü bölgede geçirgenlik olan iki parti var: AK Parti, H D P.
Evet.
Yani H D P'den AK Parti, AK Parti'nin H D P'ye doğru geçirgenlik var.
Geçiş oluyor. Peki İyi Parti için de birkaç cümle rica ederim sizden.
Bu, evet. Güzel. Ee, İyi Parti'de durum şu. İyi Parti bazı e, bizim de basında takip ettiğimiz bazı yorumcuların değerlendirmesi gibi böyle almış başını gidiyor, uçuyor falan değil. Önce onu bir belirtelim.
Son dönemde hiç onu ben rastlamıyorum. Eskiden vardı da şu anda pek duymuyorum. Evet.
Çok çok doğru bir tespit sizin de söylediğiniz. Katılıyorum size. Biz parti kurulmadan önceki hafta inanın daha yüksek görüyorduk. Çok ciddi şekilde bir durma, hatta gerileme görüyoruz.
Hı hı.
Bizim zaten son araştırmamızda o dönem için söylüyorum. Yani İyi Parti'nin İyi Parti olmadığı, Meral Akşener'in partisi diye anıldığı dönemde beş nokta üç görünüyordu.
Hı hı.
Şimdi yapmış olduğumuz araştırmada basında, yazılı basında daha paylaşmadık. Birkaç gün içinde paylaşacağız. Yaklaşık beş, beş nokta bir şeklinde, yani çok stabil bir yerde durduğunu görüyoruz. O da yani e, İYİ Parti oy vereceğini söyleyen seçmenin e, mevcut partilere kızgınlığından kaynaklanan bir durum var. Çok İYİ Parti onlara da hitap etmiş görünmüyor.
Anladım. Bir ortada gezen bir yüzer gezer seçmenden bahsediyorsunuz siz. Şöyle bir ifadeniz var mıydı? yüzde elli artı biri garanti görmüyor M H P ile birlikte olsa bile AK Parti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan farklı bir formül arayışı içerisinde.
Evet, evet doğru. Hayır. Tabii şöyle görmüyor derken yani bu fotoğraf zaten bunu gösteriyor. Farkındasınız siz de.
Evet.
yüzde kırklarda bir AK Parti olursa, üstüne yedi sekiz puanlık bir M H P olursa çok riskli.
kırk sekiz.
Tabii yani kırk yedi kırk sekiz bantında olur.
Evet.
Bu iki partinin bir araya gelmesi ilave bir sinerji de maalesef oluşturmuyor. Şundan dolayı oluşturmuyor. M H P ile AK Parti birleştiğinde Doğu ve Güneydoğu'daki Kürt seçmende çok büyük bir kırgınlık oluşmuyor ama yani bir ilave bir sinerji de oluşturmuyor.
Belli bir kayıp da oluyor anladığımız kadarıyla. Evet.
Tabii oluyor.
Evet.
Burada biraz Büyük Birliğin, biraz da Hüdapar'ın ama özellikle Hüdapar'ın Doğu ve Güneydoğu'da yüzdelik olarak çok bir oyu yok ama bir sinerjiye katkısı var. Muhafazakar Kürt seçmen açısından söylüyorum.
Hı hı. Referandumda da görüldü bu herhalde zaten.
Kesin. E, aynen e, çok doğru tespit ettiniz. E, biz zaten referandumdan yaklaşık yirmi gün önce bir gazete manşetten vermişti bizimle yapılan bir çalışmayı. İsmini telaffuz etmiyorum şimdi. E, ben bu o zaman da bu ifadeleri kullanmıştım. Burada ben bir ayrıntıyı söyleyeyim. Cumhurbaşkanı'nın hani bugün basına yansıyan e, ifade için söylüyorum. Yeni arayışlarla kastettiğim şey şu. Türkiye'de kitlesel oya sahip e, gruplar var. Yani seçmen kitlesi var.
Evet.
E, nasıl? Mesela bedelli askerlik bekleyen seçmen kitlesi var.
Hı hı.
Tabii bunu muhtemelen siyasi parti farklı boyutlarını ölçüyordur. Artı mı getirecek, eksi mi getirecek? Çünkü bunu çok iyi idare etmezseniz normal askere giden vatandaşta da rahatsızlığa neden olmadan bunu çözmeniz lazım.
Evet.
Bunun dışında dün atılan bir adım var malum, taşeron işçi meselesi gibi, ben bunu zaten telaffuz ediyordum.
Evet. Atanamayan öğretmenler var falan falan gibi.
E, atanamayan öğretmenler var, e, af bekleyen belki öğrenciler var.
Bu tip gruplara karşı bir, e, farklı adımlar atılabilir diyorsunuz. Daha sempatik görünmek ve oyu biraz daha arttırabilmek için kastınızın o olduğunu anlıyorum ben.
Evet, yani hem, hem, hem bu sosyal sorunları çözmek, çünkü bunlar çok ciddi kitlesel etki yapacak.
Evet. Hı hı.
Hem bunlar çözülebilir, hem de işte yaştan dolayı emeklilik bekleyenler vesaire, hem de e, bu e, kitlelerle birlikte e, şöyle bir durum söz konusu. Türkiye'de yüzde seksen seçmen, yani beş kişiden dördü, yani ilk kez oy kullanacak hariç Türkiye'deki her beş kişiden dördü bugüne kadar AK Parti'ye bir kere de olsa oy vermiş on beş yıllık tarihinde. Bu bir büyük rekor.
Hı hı.
Hı.
Ancak bunların yani yüzde seksenlik seçmenin yüzde kırkı da bir şekilde şu an için AK Parti'den uzaklaşmış duruyor, görünüyor. Bu seçmenin bir kısmı AK Parti'ye küsmüş, bir kısmı kızmış, bir kısmı da üzülmüş. Bu insanlar AK Parti yeniden kazanma yolunda, AK Parti derken de özellikle Sayın Cumhurbaşkanı kazanma yolunda yeni bir kısım hamleler yapacak. İşte teşkilatlarını yeniliyor. Mesela Diyarbakır'da şu anda teşkilat yenileniyor.
Evet evet o, o- onun için hazırlıklar yapıyor. Peki son bir şey, şu vaktimiz de çok daraldı, kusura bakmayın.
Evet. Estağfurullah.
Ee, Mehmet Sarı da konuğumuz burada stüdyoda, onun da merak ettiği aslında doğru da bir soru.
Çok selam söyleyin.
Aleykümselam. Ee, der ki e, isim bazında bir değerlendirme var mı? Mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan aday olacağı kesin. Ama e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir isim, isim bazında bir değerlendirme ya da o olursa bu olur, bu olursa bu olur gibi bir şeyiniz var mı elinizde?
Yani şöyle, bizim elimizdeki verilerde e, isim bazlı bir noktaya gelinemedi. Sebebi şu, e, şimdi özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğal olarak liderinin son dönemde peş peşe atraksiyonları var. Sevip sevmeme ayrı bir boyut, oy verip vermeme ayrı bir boyut ama yani kitlesel olarak yüzde yirmi beşlik bir kitleyi temsil eden bir ana muhalefetin lideri var.
Evet.
Dolayısıyla e, ana muhalefetin lideri Cumhurbaşkanı adayı olur mu olmaz mı? Bunu bilmiyorum. Olduğunda hangi partiden ilave bir destek alır? Ya da Meral Akşener e, bir çatı aday şeklinde karşımıza çıkabilir mi?
Evet.
Bunun dışında başka adaylara baktığımızda ismi geçen, hatta Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde ismi geçen, e, bizim de medyadan duyduğumuz ya da kulislerden gördüğümüz isimler var.
Adaylar.
Şu an için öne çıkmış özel anlamda bir isim yok. Ama ya Recep Tayyip Erdoğan ya Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında olma üzerine kurgulu bir seçim süreci yaşayacağız.
Evet, anladım. Yani tıpkı işte referandum gibi böyle bir e, taraflar belli olacak herhalde.
Benzer görünüyor, evet, doğru.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için Mehmet Ali Kulat.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Eksik olmayın, sağ olun. Hoşça kalın. Evet, Mehmet Ali Kulat'la